Yaşlı adam iki büklüm ırmağın karşısına geçmiş. Gürül gürül, harıl harıl akan suyu seyrediyor. Delikanlı soruyor: "Be amca, ne yapıyorsun?" "Evladım, akıp giden ömrümü seyrediyorum." Akıp giden günlerimi, gecelerimi seyrediyorum. Amcam bu akan gün değil, bu akan gece değil, bu akan sudur su. Doğru dersin evlat, benim ömrüm de su gibi aktı. Benim günlerim, gecelerim su gibi aktı. Bir nefesle hayat başlar. Ana karnından dünyaya, yavru geldiğinde Nefes alıp verdiğinde mutluluk rüzgarları esmeye başlar. Herkes birbirini tebrik eder. Evlat dünyaya geldi diye.